Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük ad değildir? Sınav sorularının birkaçını hiçbirimiz çözemedik. Sorularının sözcüğü burada isimdir. Bunu şu şekilde anlayabiliriz. İsimlere sorulacak ne sorusu bize belirtisiz isim tamlamasını buldurur arkadaşlar. Belirtisiz isim tamlamasını. Belirtisiz isim tamlaması da iki isimden oluşur. Bunu da unutmayalım. Şimdi bu sözcüğe bir soru soruyorum. Ne sorularının sınav sorularının cevabını alıyorum. Dolayısıyla bu iki sözcük belirtisiz isim tamlamasıdır. Buradaki sorularının sözcüğü de isimdir. Bu seçeneği geçtik. Avrupa'daki gurbetçiler yazları memleketlerine dönerler. Arkadaşlar, isimlere sorulacak nasıl, hangi, kaç, ne kadar gibi sorular bizlere sıfatları verir arkadaşlar. Sıfatları. Şimdi buradaki gurbetçiler sözcüğü isimdir. Hangi gurbetçiler? Avrupa'daki gurbetçiler. Burası bir sıfattır. Normalde Avrupa sözcüğü bir özel addır. Ancak bu özel ad daha sonra sıfat yapan ki dediğimiz ki ekini alarak sıfat görevinde kullanılmış. Buna biz artık ad değil sıfat diyoruz. Dolayısıyla bizim cevabımız B seçeneği oldu. Diğer seçeneklere bakalım. Yıllarca yurt dışında aşçı olarak çalışmıştı. Şimdi bu dışında sözcüğüne bir soru soruyorum. Bu bir isim. Ne dışında? Yurt dışında. Burası bir belirtisiz isim tamlaması olduğu için dışında sözcüğü kesinlikle isimdir. Bunu geçtim. Kapı aralığından içeri giren rüzgar suratımı yaladı. Ne aralığı? Kapı aralığı. Dikkat ederseniz burası da bir belirtisiz isim tamlaması. Yani aralık sözcüğü burada isimdir. Bunu da geçtik. Yüzündeki ifade ne kadar gergin olduğunu gösteriyordu. Burada ifade isimdir. Bunu yine şuradan anlayabiliriz. Hangi ifade? Yüzündeki ifade. İsimlere sorulan hangi sorusu bize sıfatı verir? Bir sözcük veya söz grubu sıfat ise kendisinden sonraki sözcük veya söz grubu mutlaka isimdir. Dolayısıyla burada da isim var. Cevabımıza B seçeneği dedik arkadaşlar.